Biz kadınlar topuklu ayakkabı giymeyi çok seviyoruz. Direksiyon başına geçtiğimizde de topuklu ayakkabı giydiğimiz çok oluyor ancak çok tehlikeli. Aydın'da bir kadın sürücü topuklu ayakkabıyla aracını park etmek isterken tam altı arabaya çarptı. Uzmanların bu noktada uyarısı gecikmedi.
Ya basıyorum nasıl durmuyor hissiyatı? Çünkü topuğa şiddet uyguluyorsunuz, pedala değil.
Biz kadınlar topuklu ayakkabı giymeyi çok seviyoruz. Direksiyon başına geçtiğimizde de topuklu ayakkabı giydiğimiz oluyor. Ancak bu durum pek çok tehlikeyi de beraberinde getiriyor.
Tehlikenin en iyi örneği Aydın'da kaydedildi. Aracı park etmek isterken topuklu ayakkabısı fren pedalına takılan kadın sürücü tam altı arabaya çarpıp hasar verdi.
Düz bir ayakkabıyla araba kullanmasını isteriz. Düz tabanlı bir ayakkabıda fren yapmak çok kolaydır ve iyi bir fren yapabilirsiniz. Sert fren yapabilirsiniz, acil durum freni yapabilirsiniz. Fakat topuklu bir ayakkabınız varsa siz fren yapmaya başladığınızda ayakkabınızın topuğu aslında yere temas eder. Siz baskı yaptığınızda topuk yere değer ama pedala basamazsınız.
Şu an spor ayakkabılarımı değiştireceğim ve topuklu ayakkabı giyeceğim. Güvenli sürüş için nelere dikkat edilmesi gerekiyor, onları konuşacağız.
Şimdi acil bir durum var. Frene getirin lütfen. Getirdiniz. Şimdi ben sizin fren yaptığınızı ayağınızın şeklinden anlıyorum. Fakat topuğunuz yere değdiği için yeteri şiddette, güçte duracak kadar bir fren yapamadığınızı hissediyoruz. Genel olarak zincirleme kazalar ya da frene basmama rağmen araç durmadı hissiyatı genelde böyle oluşuyor.
Peki topuklu ayakkabının tehlikesini göze alıp araba sürmek mi, yoksa spor ayakkabının daha güvenli, konforlu bir sürüşü mü? İşte kadınları uzmanlar bu konuda uyarıyor.
Araç kullanırken kesinlikle giyilmemeli. Terlikle araba kullanmanın tehlikelerini, risklerini, problemlerini biliyoruz. Aynısı da topuklu ayakkabı için geçerli.